Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay, farklı bir makrome bileklik yapımıyla karşınızdayım. Yün ipiyle yapıyorum. Bir modelde mor olanı da filoş iple yaptım. otuz santimlik iki tane ip kestim. altı santimlik ya da yedi santimlik pay bırakarak düğüm atıyorum. Ve tekrar altmış santimlik iki farklı renkte ip kesiyorum. otuz santimlik kestiğiniz ipin rengi önemli değil. Bunu normalde masaya sabitliyorum. Uç kısmını yakıyorum ama bunun uç kısmı bağladığımız kısımdan da bağlayabilirsiniz. Ben böyle bir aparat aldım. Daha önceleri iğneyle ya da bantla masaya sabitliyordum ama bileklik yapma hmm, aleti ne deniliyor? Bileklik yapma standı aldım. Şöyle kıskaçlarla uçları sabitliyorum. Bu kısa olan uçları sabitliyorum. Çünkü diğerlerini daha kolay yapabileyim diye diğer iplerle. İki ucu sabitledim. Şimdi bir pembe bir de krem rengi bir ipim var. Sağ ve sola ayırıyorum bunları. Sol taraftaki ipimi bakın ortadaki iki ipimin üzerine atıyorum. Alttan geçiriyorum. Düğüm atıyorum yukarı doğru. Bir düğüm. Sağ taraftaki ipimi ise ortadaki ipimin alt kısımdan geçiriyorum. Yine D yapıyorum. Alt kısımdan geçiriyorum. Alt kısımdan geçirdim. Bakın ipi üzerinden alıp halkanın içinden geçiriyorum. Yukarı doğru düğüm atıyorum. Ve her zaman bilekliği sağ taraftan D yapıp sol tarafta ipin üzerine alıp alttan geçirip karşının deliğinden çıkaracağım. Bu kadar. Bunu her defasında sağ solu yapıyorduk makrome bileklikte ama bu modelde her zaman sağ taraftan yapacağız. Şimdi sol taraftaki ipimi alıyorum. Ortadaki ipimin üzerinden atıyorum. Alttan geçiriyorum, çıkarıyorum. Yukarı doğru düğüm atıyorum. Sağ taraftaki ipimi ise alttan geçirip bakın halkanın içinden geçiriyorum ve yukarı doğru düğüm atıyorum. Ve dediğim makrome bileklik modelindeki gibi sadece bu kısımda sağ taraftan düğüm atıyorum. Sağ taraftan D yaptım. İpi üzerine aldım. Alttan geçirip karşının deliğinden çıkardım. Örüntü bu şekilde. Son bir kere daha göstereceğim ve videoyu hızlandıracağım. Bakın sağ taraftan D yaptım. Sol taraftan pardon. İpi alttan geçirip yukarı doğru düğüm atıyorum. Sağ taraftaki ipimi sıkın bu arada. Sağ taraftaki ipimi de her zaman alttan geçirip halkanın yukarı kısmından çıkarıyorum ve yukarı doğru düğüm atıyorum. Ve dediğim gibi her zaman sağ taraftan D yapıyorum. Sol taraftan ipin üzerine alıyorum. Alttan geçirip karşının deliğinden ise çıkarıyorum ve sağ ve sol kısımdan güzelce çekiştirip düğümümü sabitliyorum. Model örüntümüz bu şekilde. Böyle yaptığınız sürece iki renkli makrome bir bilekliğiniz olacak. Yün ipiyle yapılabilir, filoş ipiyle yapılabilir, mum ipiyle yapılabilir. Bitiş kısımda sağ ve solda kalan iplerimi artıkları kesiyorum. Çakmakla biraz dikkatli yakıyorum. Dip kısımdan yine üst kısımda olduğu gibi bir düğüm atıyorum.
Ve kilit sistemi yapıyorum. Kilit sistemini yine bu kanalımda da paylaşacağım ama bu kısımda, yani bu videonun bu kısmında kısa bir gösterdim. Bilekliğimiz şu şekilde. Uç kısımlarını da sabitliyorum. Şey yapıyorum, eşitliyorum. Bakın kalan iplerimi kesiyorum, artık ipleri ya da çakmakla yakıyorum. Şimdi üst üste attım ve alt kısma kilit sistemi yapacağım. on beş yirmi santimlik ip kesiyorum, alttan geçiriyorum. Sol taraftan D yapıyorum ve sağ taraftaki ipi üzerine alıp alttan geçirip karşının deliğinden çıkarıyorum. Sonra sağ taraftan D yapıp diğer ipi üzerine alıp alttan geçirip karşının deliğinden çıkarıyorum. Bu kilit sistemini farklı bir videoda çok ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu kısmını tam anlatamadım. Hatta video çok uzun olmasın diye kısa kestim. Ama dediğim gibi sağ taraftan D yap, ipi üzerine al, alttan geçir, karşının deliğinden çıkar. Bunu birkaç kere yaptıktan sonra zaten kilit sistemimiz oluşacak. Sağdan soldan ipi keserek bitireceğiz ve çakmakla da yakacağız. Bilekliğin uç kısımlarına düğüm atarsak bilekliğin bu kilit sistemi kısmından çıkmamasını sağlarız. İsterseniz boncuk da geçirebilirsiniz. Bir de arka planda kullandığım şu masa örtüsü, yani örtüyü nasıl buldunuz? Biraz bulanıklaştırıyor mu yaparken yoksa güzel duruyor mu? Bu video çekimini nasıl buldunuz? Eski takipçilerim cevaplarsa çok sevinirim. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ha bir de yünlü iple eğer bilekliğimizi yaptıysak böyle kısık bir çakmakla ama çok e, az gaz veren bir çakmakla üst kısımları hafif hafif yakabilirsiniz o tüyleri ve bilekliğin modeli çok daha güzel görünecektir. Şöyle açıyorum, bileğime takma şeklinde gösteriyorum. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Hoşça kalın.